Yılbaşı öncesi hareketlikten ziyade tam tersine bir durgunluk. Hava şartlarından dolayı da 5 gündür inan bak şu yarım saattir bir güneş gördük. Akşam üzeri yine bozacak. Salı gününe kadar yine yağmur. Yani yağmurun etkisinden dolayı havaların da bu yıl soğuğun biraz erken gelmesinden dolayı sebzede biraz ürün hale giriş şeyi azaldı yani. Ciddi derecede azaldı. Bu da fiyatlar yani bir pazar bulduk da ihracat ya da bir yerlere ürün sattığımızdan falan değil. Biraz çeşitler mesela biber çeşitleri biraz yükseldi. Patlıcandır yükseldi. Domates çeşitlerde biraz artış var ama domateste de aksine tam tersine. Zararına şu anda üretici zararına domates satmaktadır Antalya Toptancı halinde.
Ne kadar mesela domates fiyatı?
15 ile 25 arası.
Mesela diğer ürünlere
Nazaran düşük tabii. Bir biber çeşitlerine, patlıcana göre düşük. Kabak çok düşük. Kabak da şu anda üretici zararına sat 20 lira bandında kabakta. Kabakta düşük. İhracatta arkadaşlar ciddi sıkıntı var. Burada bak birkaç tane 25-30 yıllık ihracatçılar iş bırakıyor. Bak işi tamamen bırakıyor arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Yani burada bu adam para kazansa neden bu işi bıraksın? Şimdi de faiz, yüksek faizden dolayı ihracatta ciddi derecede bir sıkıntı var. Kurun ihracatçının rahat iş yapabilmesi için 45-50 bandında olması lazım. Biz şu anda ihracatçı kurun altında ezik düştüğü için ihracat yapamıyor. Rakip ülkelerle yarışamıyor. O ne yapsın adam, mecbur işini düşürüyor. Geçen seneki ihracat kapasitesi hep bütün ihracatçı arkadaşlar %50 ile çalışıyor şu anda yani. Ben şöyle örnek vereyim. 11. ayda almıştım ben hal müdürlüğümüzden o istatistikleri. Geçen yıl 11. ayda 55 bin ton ürün girmiş Antalya'na. Bu sene 30 bin ton girmiş. Yani 25 bin ton eksik ürün girmiş. Geçen sene erken ekimler para etmediği için ne yaptı adam? İkinci, üçüncü aylarda satacak şekilde ürünlerini ekti bu sene. Biz tarımda doğaya yenik düşüyoruz arkadaşlar. Tarım çok zor bir sektör. Yani bir bebek gibi inanılmaz şekilde bakmamız lazım ürüne. Ne yapıyor? Bir hortum geliyor ama elimizde olan sebeplerden değil. Bir Cenab-ı Allah'ın bir afet yaşıyoruz. İşte 15-20 gün önce yaşadık. Gundu bölgesi, Kurşunlu bölgesi bir ay önce.
Böyle afetlere yenik düşüyoruz biz. Isıtma sistemimiz. Domates soğuk biraz erken düşünce domateslerimize kalite bozuldu. Üşüdü domatesler biraz. Biz zaten 20 liraya para kazanamazken bir de ısıtma sistemimiz, biz sadece ürünü don aldırmamak maksatlı seralarımızı ısıtabiliyoruz. Çünkü para kazanamadığı için ne yapsın üretici? Domatesler kaliteyi de bozduk yani. Havaların erken soğumasından dolayı. 11. ayda daha yüksekti fiyatlarımız. Mesela domates 11. ayda ortalama fiyatı 25 ile 35 arasındaydı. 11. ayda. Bu sefer ne? 15 ile 25 arasında 12. ayda. Biber çeşitleri de aynı keza 11. ayda geçen sene para etmediği için biraz 11. ayda paraydı. Şu anda yine biber çeşitleri 11. ayda da iyiydi. Biraz fiyatlar yüksekti. Şu anda da aynı yani biber çeşitleri. Patlıcan düşüktü. 30 lira bandındaydı. Şimdi 50-60 lira bandını gördü patlıcan. Soğuktan dolayı tabii patlıcan dökümü havalar soğuyunca, yağmuru görünce üretimi, yani 10 günde 500 kilo topluyorsan patlıcanı serada şimdi düştü 150 kilo dönümde toplaması. Onun için de fiyat patlıcan biraz öbürkü ürünlere göre bir hayli arttı fiyatı. En düşük salatalık diyebiliriz. Bugün 30 lira bandı, 30-32 lira bandında salatalık. Mevsimine göre düşük salatalık.